Evet, merhaba sekizinci sınıflar. Cebirsel ifadeler konulu matematik dersi testinde tekrar birlikteyiz. Hemen çözümlere başlayalım. Ela altı x kare eksi altmış x artı yüz elliyi aşağıdaki gibi çarpanlara ayırmıştır. Buna göre A, B, C, D toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada altı x kare eksi altmış x artı yüz elli. E, bir kez sondan başlayalım. Tıpkı çarpan ağacı gibi. Şurada üçlü var gibi duruyor. Gördüğünüz üzere c eksi on x artı yirmi beş. Yani demek ki yirmi beşin hani, e, neydi çarpanları beşe beş diye ayırırsanız ortası eksi olduğu için eksi beş eksi beş. Dolayısıyla demek ki burada da x x varmış demek ki. X çarpı x'ten burası x kare olmuş. Eksi beş çarpı eksi beşten burası da artı yirmi beş olmuş. O zaman biz buraya d'ye eksi beş diyebiliriz. C'de x kare çıktı o zaman. Hemen yazalım şöyle. C yerine x kare yazdık. X kare ile üçü çarparsanız üç x kare olur. E, ardından üç ile e, onu çarparsanız eksi otuz x. üç ile yirmi beşi çarparsanız yetmiş beş. E zaten üç x karesi burada duruyor. O zaman bizim b'miz eksi otuz x artı yetmiş beştir diyebiliriz. Ya da yetmiş beş eksi otuz x de diyebilirsiniz. Bu ikisinin çarpımı da yukarıdakini verecek. Burada ne yazıyor? üç x kare eksi otuz x artı yetmiş beş. Fark ettiyseniz hep iki misli, üçün iki misli altı, otuzun iki misli altmış, yetmiş beşin iki misli yüz elli. Dolayısıyla demek ki burayı iki ile çarpmış. Demek ki A çarpanı da ikidir diyebiliriz. Bunların hepsini toplarsak A artı B artı C artı D. Evet, bunları e, en sade haline getirelim bakalım. X kareyi toplayacağım. Başka x kare yok. Yazdım. Ardından x'i toplayacağım. Başka x yok. Yazdım. Eksi otuz x. Burada bol bol e, sabit terim var. yetmiş beşe iki eklerseniz yetmiş yedi. beş çıkartırsanız yetmiş. Ve cevap C. Şurası şöyle. yetmiş yedi eksi beş artı yetmiş iki. Tabanının bir ait uzunluğu A artı B birim olan kare prizmanın yan yüzlerine dik yamuk şeklinde, e, tabanlarına da kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgen şeklinde desen yapılmıştır. Kare prizmanın yüksekliği A artı iki birim olduğuna göre desen yapılan kısmın alanları toplamı kaç birim karedir diyor. Kare prizmanın yüksekliği şurası A artı iki B. Şurası A artı B ise gençler şurası da A artı B'dir. Bir kere zaten kare prizmanın tabanı nedir? Karedir. Yanları dikdörtgendir.
Yani şuradaki her yüz, bakın fark ettiyseniz şurası A ise, şurası A artı iki B ise burası da A artı iki B, burası da A artı iki B'dir. A artı iki B ise tamamı. A'sı burada, iki B'nin B'si burada, B'si buraya kaldı. O zaman bizim yamuğumuzun üst tabanı B. Alt tabanı şurada gördüğünüz üzere A artı B olmuş oldu. Şimdi yan yüzeyleri kaç tane? bir ön taraf, iki arka taraf, üç sağ, dört sol. Ee, yan yüzeylere bir dik yamuk inşa etmiş. Bu dik yamuğu aldım, buraya çiziyorum. Bir tanesini bulup dört ile çarparsanız alan bulabilirsiniz. Üst tabanını B, alt tabanını A artı B bulduk. E, yükseklikte şu dik yamuk olduğu için dik yamuk direkt şu kenar bu kenara eşit. A artı B olacaktır. E, yamukta alan formülü neydi gençler? Orta taban çarpı yükseklikti. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Orta tabanda <coughs> pardon. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikle bulunur. Burada toplarsanız A artı iki B bölü iki çarpı yükseklik, yani A artı B. Gizli biri koyuyoruz. Payla payı çarpıyoruz. Dağıt. A çarpı A, A kare, A çarpı B, A B. iki B çarpı A, iki A B, iki B çarpı B, iki B kare. Böyle iki kere bir, iki. Hadi toparlayalım. A kare artı iki B kare artı üç A B bölü iki. Bu bir tane yamuğun alanı gençler. Bundan dört tane var. Çünkü ön, arka, sağ, sol dört yüzey var. dört ile çarpıyoruz. Evet, dört ile çarpalım üstü. dört A kare artı dört kere iki sekiz B kare. dört kere üç on iki A B. Bölü bir de iki kere bir iki var. Dolayısıyla dördü ikiye böl. iki A kare. sekizi ikiye böl. dört B kare. on iki ikiye böl. altı A B. Bunlar yan yüzeylere çizdiği yamukların alanı. Üst yüzeyde, üst yüzeylere de söylediğim üzere tabanlarına da kenar uzunlukları A ve B. Yani üst taban alt taban biliyorsunuz, bir üstte var bir altta var. A çarpı B'dir dikdörtgenin alanı. Uzun kenar çarpı kısa kenar. Bundan iki tane var. İkisini e, çizdiğini söylüyor. Dolayısıyla şu alana A B'yi ekliyoruz. iki A kare artı dört B kare artı altı A B'ye kime ekliyoruz? iki tane dikdörtgenin alanına. Burada toplanabilecek iki kişi var. altı A B ile iki A B. altı artı iki sekiz A B. Diğerleri toplanamaz. Ancak böyle yan yana yazılır. Evet, doğru cevap D şıkkında bize bakıyor gençler.
Altan her gün okuldan eve yürüyerek gidip geliyor. Adım uzunluğu x artı kırk santimetre olan Altan x adım atarak evden okula giriş kapısına geliyor. Okulun giriş kapısından sınıfa on altı adım daha yürüyor. Altan sınıftan eve gittiğinde aldığı mesafe seksen sekiz x artı dört yüz kırk dört ise Altan'ın bir adım uzunluğu kaç santimetredir? Adım uzunluğu x artı kırkmış. Her adımında x artı kırk santimetre yol alıyor demektir bu. Toplam x adım attığında okul evinden şöyle evinden okula geldiyse, okulun kapısına geldiyse, dolayısıyla o zaman bir adım x artı kırk ise x adım x çarpı x artı kırk santimetre edecektir. Bakkal hesabı. X çarpı x, x kare, x çarpı kırk, kırk x. Bu, bu Altan'ın eviyle okul arasındaki mesafe. Okulun giriş kapısından sınıfa, şimdi sınıfa gidiyor Altan. Giriş kapısından sınıfa on altı adım daha atıyordu. Bir adımı x artı kırktı, on altı adımı on altı çarpı x artı kırk santimetredir. on altı çarpı x, on altı x, on altı çarpı kırk, altı yüz kırk. X kare artı kırk x zaten adım attı. Bir de on altı x artı altı yüz kırk daha adım atarsa x kare artı kırk artı on altı, elli altı x artı altı yüz kırk santimetre uzaklıkta bu e, Altan'ın evi sınıf arası. Altan sınıftan eve gittiğinde aldığı mesafe seksen sekiz x, seksen dört x artı dört yüz kırk dört santimetre ediyor. Yani şu buna eşit. Yani evden sınıfa, sınıftan eve aynı mesafe olduğuna göre mecbur eşit olmak zorunda. X kare artı elli altı x artı altı yüz kırk eşittir seksen dört x artı dört yüz kırk dört diyebiliriz. Şimdi biz burada e, muhtemelen tam kare ifadeler mi geliyor desek büyük ihtimalle öyle. Kavuşturalım. seksen dört x'i karşıya atarsanız elli altı x eksi seksen dört x. dört yüz kırk dört altı yüz kırkın yanına atarsanız altı yüz kırk eksi dört yüz kırk dört eşittir sıfır dersek x kare artı e, pardon elli altıdan seksen dördü çıkartalım. Çünkü x'lerle işlem yapabiliriz. Benzer oldukları için. elli altıdan seksen dört çıkmaz. seksen dörtten elli altı çıkarsa yirmi sekiz x kalır. altı yüz kırk dörtten dört yüz kırk dört çıkarttığımız zaman yüz doksan altı kalacaktır. Evet, tam kare ifade geldi gençler. X x. Çünkü başka türlü işin içinden çıkamazdık. yüz doksan altı kimin karesiydi? Hatırla, on dört.
Ortası eksi olduğu için eksi eksi. Çarpanlarını ayırdığımız zaman x eksi on dört çarpı x eksi on dördün sıfır olduğunu gördük. Herkese buraya attığımız için burada sıfır kaldı. E, ikisinin çarpımı sıfırsa şu işlemlerden biri kesinlikle sıfır demektir gençler. E, kimden on dört çıkarsa sıfır kalır. sıfır artı on dört. on dörtten. X on dörtmüş. Adım uzunluğu x artı kırkta, yani on dört artı kırk. Altının adımı elli dört santimetre çıkacaktır. Yukarıdaki karelerde yer alan ifadelerin çarpımları birbirine eşittir. X ve Y birer doğal sayı olduğuna göre verilen ifadenin sonucu hangisidir demiş. Şimdi yer alan ifadelerin çarpımları birbirlerine eşitmiş. Bakalım buradaki ifadelere x eksi dört, x artı dört eşitmiş y eksi üç çarpı y artı üç. Sanırım bahsettiği şey bu. Bakalım çarpalım. Bu fark ettiyseniz iki kare farkı. Aynı terimleri bir toplayıp bir çıkartmış çarpmış. Dolayısıyla x kare eksi on altı diyebiliriz. Açarsanız zaten bu olur. Aynısı burada da var. Aynı terimleri bir toplayıp bir çıkartıp çarptıysa iki kare farkıdır. Dolayısıyla bunların kareleri y kare eksi dokuz diyebiliriz. Şimdi biz burada kavuşturma yaptığımız zaman e, y kareyi şöyle atalım. İki kare farkı gelsin. X kare eksi y kare. Eksi on altıyı da karşıya atın. Artı on altı. X kare eksi y kare eksi dokuz artı on altı ne yapar gençler? yedi yapar. Bu ne? İki kare farkı. Bir topla bir çıkar çarptır. Yani çarpımları yedi olan e, yani yedinin çarpanı olan ve doğal sayıymış ikisi de. E, iki kişi var. Biri bir, biri yedi. O zaman az olanı çıkartmaya farklarını, çok olanın toplamlarını verebiliriz. Buradan düşündüğümüz zaman e, farkları bir, toplamları yedi olan iki kişi var. Kimdir onlar gençler? X dört, Y üç. Böyle düşünebilirsiniz deneyerek. dörde üç. Yani biz buradan x'i de y'yi de bulduk gençler. Yerine yazıyoruz. X kare artı y kare, x dördün karesi, y üçün karesi çarpı dört eksi üç. dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz, dört eksi üç bir. on altı artı dokuz yirmi beş, yirmi beş kere bir yirmi beş. Oldukça güzel bir soruydu. Doğru cevap Denizli. Evet, öğretmen Furkan'dan aşağıdaki sorunun cevabını bulmasını istemiştir. Furkan soruyu doğru çözdüğüne göre cevap nedir diye sormuş. Birbirini götüren şeyler var ve sanırım şuradaki özdeşliği kullanacağız. Ne özdeşliği bu gençler? İki kare farkı. Şuradan da belli olduğu üzere bir eksi bir bölü dört bu birin karesidir. bir bölü dört de bir bölü ikinin karesidir. Yani biz şöyle diyebiliriz. bir artı bir bölü iki çarpı bir eksi bir bölü iki.
Şöyle başta önce bir eksi bir bölü iki sonra bir artı bir bölü iki şeklinde bu sırayla gidelim. Mesela bir eksi bir bölü dokuzda da birin karesidir. bir bölü üçün karesidir bir bölü dokuzda. İşte bir, bir çıkart, bir topla. Böyle bu sırayla gidelim. Demek ki böyle yazacağımızı söylemek istiyor. bir eksi bir bölü on altıya bakarsak birin karesidir. Bu da bir bölü dördün karesidir. Bir çıkart, bir topla çarp. Böyle böyle en son ne olmasını istiyor? bir eksi bir bölü iki bin beş yüz. birin karesidir. bir bölü iki bin beş yüz, iki bin beş yüz de ellinin karesidir. bir bölü ellinin karesi diyebiliriz. Bir çıkartıp bir toplayıp çarparsak. Yani bunları yerine yazalım hadi. bir eksi bir bölü dördün yerine yazacağız bunu. bir artı bir bölü, bir eksi bir bölü iki çarpı bir artı bir bölü iki. Ardından bir eksi bir bölü üç çarpı bir artı bir bölü üç. Sonra bir eksi bir bölü dört. Sonra bir artı bir bölü dört. Demek ki böyle gidecek bu. bir eksi bir bölü beş çarpı bir eksi bir bölü beş. bir artı bir bölü beş pardon. En son kime kadar gidecek bizim örüntümüz? bir eksi bir bölü elli çarpı bir artı bir bölü elli. Evet, böyle baktığımızda hadi bunu bulalım. Neydi bunun kolay yolu? bir kere iki, iki, iki eksi bir, bir bölü iki tıpkı bileşik kesre çevirir gibi bir tam sayıdan bir kesri çıkartıp toplayabilirsiniz gençler. bir kere iki, iki, iki artı bir, üç bölü iki. bir kere üç, üç, üç eksi bir, iki bölü üç. bir kere üç, üç, bir daha dört bölü üç. bir kere dört, dört, dört eksi bir, üç bölü dört. bir kere dört, dört, dört artı bir, beş bölü dört. bir kere beş, beş, beş eksi bir, dört bölü beş, altı bölü beş. Demek ki bu bu şekilde gidecek gençler. En son kime kadar? bir kere elli, elli, elli eksi bir, kırk dokuz bölü elli. bir kere elli, elli, elli artı bir, elli bir bölü elliye kadar gidecek. Fark edilen bir şey var mı? Var. Bakın üçler gidiyor. ikiler gidiyor. üçler gidiyor. dörtler gidiyor. beşler gidiyor. Bakın dört gidiyor. Demek ki bu da bununla gidecek. Bu da bununla gidecek. Bu bununla gidecek. Bu bununla gidecek. En son kırk dokuz gidecek. elli buradakiyle gidecek. Bakın bir sağ üst, bir sol alt. Bir sol üst, bir sağ alt. Gördüğünüz üzere bakın.
Bu şekilde gidiyor. Böyle gidiyor. Bir de böyle gidiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Gidişler. Bu şekilde kurtuluyoruz. En son kim kalıyor gençler? Bakın kurtulamayan bu. elli bir bölü elli ile bir bölü iki bu işten kurtulamamış. Dolayısıyla bir bölü iki ile elli bir bölü ellinin çarpımı işlemin doğru sonucudur. bir kere elli bir, elli bir, iki çarpı elli, yüz. Doğru cevap elli bir bölü yüz. Evet, verilen şekilde bir şekil bir ve şekil ikide içinde yazan ifade arasında belli bir kural vardır. Aynı kural aşağıdaki şekilde uygulanıyor. Buna göre A artı B artı M toplamı kaçtır? Soruya daha evvel baktığımda şunu gördüm. Çarpanlarına ayırmış gençler. Şurada üçlü var. Tam kare. Birinci, üçüncü, eksi bir, eksi bir. Ortası eksi olduğu için eksi bir, eksi bir diye ayırıyorduk. X eksi bir, x eksi bir. Sonra bunları toplamış. Çarpanlarına ayırıp buraya yazmış en sona. Çünkü bir x, bir x, iki x, eksi bir, eksi bir, eksi iki. Aynısını burada da yapmış. Çarpanlarına ayırmış. Bakın eksi altını olduğu için şu kısım. Normalde bir de pozitifleri gördük. Eksi altı olması için çarpanlardan birinin artı birinin eksi olması lazım. iki ile üç değil mi? iki kere üç altı. Arasındaki fark da bir olacak. E, iki ile üçün hangisine eksi hangisine artı vereceğimizi ortadakine bakıyoruz. Galip gelen pozitifler olduğu için buna üç, buna iki verdik. Sonra gene toplamış. Buna göre bakıyoruz. Şimdi toplam sonucu şurada yazdığına göre üç x artı bir. Sabit terimin artı bir olması için eksi ikiye kaç eklerseniz siz artı bir elde edersiniz. Pozitif üç. Demek ki mx artı e, n, n'si üçmüş. E, x'leri topladığınızda da üç x edecek. E, bir x'i buradaysa o zaman m iki yazdık şöyle. O zaman şu çıkmış oluyor. Bunun çarpanları iki x artı üçe x eksi iki olmuş oluyor. Şu cebirsel ifadenin. Dağıtalım görelim kimmiş bu. iki x çarpı x iki x kare iki x çarpı iki eksi dört x. üç çarpı x üç x üç çarpı eksi iki eksi altı. iki x kare eksi x eksi altı. Dolayısıyla bizim a'mız kim olmuş oldu? iki. M iki. B'miz de kim, kim olmuş oldu? X'in katsayısı eksi bir gözükmüyorsa B de eksi birdir o zaman. A artı B artı M dediğine göre A iki, M iki, B eksi bir. iki artı iki dört, dört eksi bir. Doğru cevap üç. Evet, iki kare farkı özdeşliğini vermiş. Demek ki kullanacağız. Ahmet iki santim uzunluğundaki teli bükerek A B C D karesini, Y santim uzunluğundaki teli bükerek K L M N karesini oluşturuyor. O zaman demek ki tüm tel X ise dört eş kare, e, parçaya ayrılmış demektir. Madem bundan bir kare oluşturdu. O zaman her biri x bölü dört, x bölü dört, x bölü dört, x bölü dört, y bölü dört, y bölü dört, y bölü dört, y bölü dört diyebiliriz her bir kenara.
Daha sonra büyük olan K L M N karesi ile küçük olan A B C D karesinin alanları farkının bu iki karenin çevre uzunlukları toplamına eşit olduğunu hesaplıyor. Şimdi bakalım. K L M N karesi ile e, A B C D karesinin alan farkı. K L M N karesinin alanı Y bölü dördün karesidir. Bir kenarını iki defa yan yana yaz çarp. Y kare bölü on altı. Y bölü dört çarpı Y bölü dört. Y kare bölü on altı. A B C D karesinin alanı x bölü dört. X kare bölü on altı. Bu ikisinin alanları farkı nedir? Y kare bölü on altı eksi x kare bölü on altı. Ortak payda da yazarsak y kare eksi x kare bölü on altı olacaktır. E, şu nedir? İki kare farkı bir topla, bir çıkar, çarp. Burası bu şekilde. Bu kime eşitmiş gençler? Bu iki karenin çevre uzunlukları toplamına. E, çevre zaten e, dördünün toplamı x. Dördünün toplamı y. Zaten tel x'ti ya. Büktün. Dört eş parça olmuş oldu. Direkt x'in y'nin kendisine eşittir. Çevresi şu dördünü toplarsanız dört tane çeyrek bir bütün eder. bir x, dört tane y, e, dört tane çeyrek y bir y yeter. bir y gibi. Yani x artı y'ye eşittir diyebiliriz. Evet, burada baktığımızda gençler ne oluşuyor? Şöyle bir yazalım bakın. Gizli biri koyduk. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ee, şurada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Ya da şöyle de yapabiliriz. bir buraya, on altı buraya diye koyabiliriz. Hadi payda eşitleyelim. Payda eşitlemeden yapalım. bir ile bunu çarptığınız zaman hiçbir şey değişmeyeceği için yukarıdaki payın aynısını yapıyorum. Neden? Çünkü bir çarpmada etkisiz elemandır. Ama burayı çarpınca on altı ile çarpmış oluyorum. Şöyle yazayım. Bölü on altı. on altılar aynı mı? Aynı. Burada aynı olan bir kişi daha var. Kim bu? Gördünüz mü? Aynı. Dolayısıyla y eksi x direkt on altıya eşit olacaktır. Y eksi x'in on altı olduğunu gösteren ifade C şıkkında gizli. Bakın x'i yanına atın. Eksi diye gidecektir. Eşittir on altı olarak kalacaktır. Doğru cevap C. Bir dahaki derslerde inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun gençler.